Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlere Ramazan'da nasıl iyi besleniriz konusuyla alakalı birkaç bir şey anlatacağım. Her Ramazan yaklaştığında bütün televizyon programları ya da sosyal medyada dolaşan bütün herkes bu konuyla alakalı bir sürü şey anlatmaya meyilli oluyor. Yani anlatıyor yani bir sürü şey. Ben sizin kafanızı, zihninizi çok fazla yormadan Ramazan'da nasıl kolay ve iyi bir şekilde beslenip Ramazan'ı keyifli bir şekilde geçirebileceğinizden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu bizim için bir değişiklik. Yani Ramazan geldiğinde vücudumuz otomatikmen bir değişime uğruyor. Yani normalde sabah saat 6, 7, 8'de uyanıp kahvaltısını yapan, 12'lerde yemeğini yiyen, akşam 6'larda akşam yemeğini yiyen bir insanken birdenbire akşamın 8'inde 9'unda yemek yemeye başlayacağız. Yani midemize ilk girecek olan besin iftarda olacak. Dolayısıyla iftarı bir kahvaltı olarak düşünebilirsiniz. Nasıl ki akşam uyuyup sabah uyandığınızda uzun bir süre sonra ilk defa midenize giren besin kahvaltıysa, işte Ramazan'da da ilk uzun bir aradan sonra ilk defa midenize giren besin iftar olacak. Dolayısıyla lütfen midenize çok fazla yüklenmeyin. Herkesin dediği gibi demiş olabilirim şu anda ama bunu yapmayın. Bunu yapmak size zarar veriyor. Şimdi nasıl zarar verdiğinden bahsedelim. Öncelikle siz oturuyorsunuz ve çorbalı açıyorsunuz. Sonra ana öğün geliyor. Yemeğinizi yiyorsunuz. Peşine tatlı yiyorsunuz. Ondan sonra zaten asitli içecekler ya da su falan çay gibi bir sürü şeyle midenizi dolduruyorsunuz. Bunun zararı öncelikle vücudunuza aşırı yükleme yaptığınız için hemen bütün yemeğin ardından bir soda içiyorsunuz. Sodanın peşinde geçiyorsunuz çekyada ya da koltuğa neyse hemen uzanıyorsunuz. Bir halsizlik vuruyor size, yorgunluk vuruyor size. Daha sonra aradan bir yarım saat geçiyor. Yarım saat sonra kendi kendine diyorsun ki ben acıktım. Çünkü aşırı derecede karbonhidrat ve şeker yüklemesi yaptın kendine. Peki nasıl yapmalıyız? Bundan bahsedeyim. İftarda evvela çorbayı içtikten sonra, az çorba ya da tam çorba önemli değil. Çorbayı içtikten sonra lütfen 5-10 dakika ara verin. Kalkın akşam namazını kılın ya da kalkın oturma odasındaysanız mutfağa ya da banyoya, yatak odasına böyle bir tur atın. Bakın bakayım ne var ne yok evde. Ya da en kötü ihtimal kendi yemeğinizi koymak için masadan kalkın ve kendinize yemek koyun. Bir hareket olsun maksat. Daha sonra porsiyonunda kızartma ve tatlı olmadan, hamur işi olmadan güzel bir şekilde öğününüzü yapın ve hiçbir zaman tatlı yemeyin. Yani kesinlikle tatlı yemeyin. Kesinlikle sizin için hemen yarım saat içinde acıkmanıza sebep olacak şeydir tatlı yemek. O yüzden tatlı yemekten olabildiğince uzak durun, kaçının. İftarı yaptık. Güzel güzel, keyifli bir şekilde. Daha sonra kalktık, hareketimizi yaptık ve 2 saat sonra bir ara öğün yapmamız lazım. Amaç kendimizi sahura hazırlamak. O yüzden diyelim 8'de iftarı yaptın. Saat 10 gibi bir ara öğün yapman lazım. Nasıl bir ara öğün? Meyve, sebze, süt ve süt ürünleri, yumurta, kuru yemiş, Bu tarz şeyleri ara öğünde kullanabilirsin. Akşam saat 12, 10 gibi diyelim. Daha sonra 2 saat geçtikten sonra tekrar küçük bir ara öğün yapabilirsin. Diyelim ki sen uyuyanlardansın. Yani saat iftarı yaptıktan sonra 2-3 saat sonra saat 9'larda, 10'larda, 11'lerde yatıp uyuyanlardansın. Senin bir şey yapmana gerek yok. Tutup da uyuyorsun diye gece 12'de uyanıp ara öğün yapmana hiç gerek yok. Ama uyumayanlardansan kendine sahura hazırlaman gerekiyor. Sahur geldim. Evet, çok merak edilen o sahur. Şimdi sahurda yine iftarda olduğu gibi çok fazla yüklenmememiz gerekiyor vücudumuza. Neden? Çünkü çok yediğinde ertesi gün acıkmayacaksın diye bir kanun yok. Böyle bir şey henüz keşfedilmedi. Ne insanlar var? Sahur geldiğinde sahurda tıka basa doyuruyor kendini. Yani midesini tam gırtlağına kadar doyuruyor. Sanki ertesi gün acıkmayacakmış gibi. Sonra sabah uyandığında çok acı bir ağızla böyle susamış, neyse, gerçekten çok kötü bir ağızla, sanki gece böyle hiç sevmediğin bir şey yemiş gibi iğrenç bir ağızla uyanırsın. Çok yemek sağlıklı ya da faydalı değil. Yapmamız gereken şey yine çok basit. Çok küçük kahvaltılık atıştırabilirsin. Bunun beraberinde az çorba yiyebilir ve onun yanında kaliteli lifle kaliteli protein alabilirsin. Kaliteli liften kastım sebze ağırlıklı bir besin olabilir. Kaliteli proteinden kastım mesela bir örneğin yumurta olabilir, protein yerine geçiyor. Sahurda eğer bunları yapamıyorsan, yani illa ev yemeği yiyeceksen yer değiştirebilirsin. Et yemeği yerine sebze yemeği ya da pirinç pilavı yerine bulgur pilavı tercih edebilirsin ya da beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği tercih edebilirsin. Eğer bu seçenekleri, yani bunları yer değiştirdiğinde ertesi gün acıkma ihtimalin çok az olacak. Et demişken, yani et yemeği demişken etten olabildiğince uzak durmak lazım. Yani Ramazan geldiğinde özellikle Türk milletine böyle bir et yeme hastalığı düşüyor. Yani her akşam güveç, etli fasulye, etli barbunya, etli bilmem ne diye böyle sürekli et çeşitleri artıyor. Bu sizin için çok büyük bir problem. Neden? Et zaten vücudumuz zaten eti hızlı bir şekilde sindiremiyor. Hızlı bir şekilde çözemiyor vücudumuzda. 5-6 saatte, 7 saatte çözülen bir şey olduğu için siz bunu her gün yediğinizde vücudunuzda sürekli biriktireceksiniz bu et kalıntılarını. Bu da sizin için zararlı zaten. Kaldı ki şöyle bir araştırma yapılmış. Her gün 500 gram kırmızı et yiyen insanlar uzun vadede kolon kanserine yakalanma ihtimalleri oluyor. Dolayısıyla eti tabii ki yiyin ama haftanın 2 ila 3 günü yiyin. Geri kalan zamanlarda sebze ağırlıklı beslenmeye özen gösterin. Yine uzak durman gereken şey kızartma ve tatlı. Kızartma ve tatlı sana yaptığı kötülüğü anlatayım. Yani herkes şey diyor, kızartma ve tatlı yemeyin. Tamam da niye yemeyeceğiz? Yani o kadar güzel, lezzetli, tatlı olan şeyleri niye yemeyelim? Sebebi şu. Kızartma ve tatlı yediğinde vücuduna pis karbonhidrat alıyorsun. Bu pis karbonhidrat senin kan şekerinin ani bir şekilde tavan yapmasını sağlıyor.
Ve tavan yaptığında ezan okunuyor ve sen gidiyorsun uyuyorsun. Uyuduktan sonra ani bir şekilde yükselen kan şekeri birdenbire yerin dibine iniyor. Ve yerin dibine indiğinde de acıkma ve susama başlıyor sende. İşte pis karbonhidrat bunlara sebep oluyor. Yani seni gün içinde keyifli bir oruç tutmamana sebep oluyor. Ve su. Bu aslında en önemlilerinden bir tanesi. Çünkü ben eskiden yani kendimizde hatırlıyorum, ailemizde hatırlıyorum, abimde falan. Bizler sahura uyandığımızda böyle 2,5 litrelik bir kola şişesini ağzına kadar doldurur. Sahurla birlikte 1,5 litresini içiyorduk. Sahurdan sonra da yani tam hoca Allahu Ekber dediğinde de diğer 1 litreyi tüketip hemen uyuma moduna geçiyorduk ve ertesi gün yine susuyorduk. Suyu zamana yaymıyorduk. Zamana yaymadığımız için vücudumuz istediğimiz o ihtiyacı olan suyu alamıyordu. Dolayısıyla yapmanız gereken şey iftarla birlikte suyu tüketmeye başlayıp belli aralıklarla içmeniz gereken su miktarını ayarlayabilirsiniz. Ne kadar su içmem gerekiyor diye sorabilirsiniz. Bunun için Dünya Sağlık Örgütü 25 kiloda 1 litre su içilmesi gerektiğini söylüyor. Yani sen eğer 25 kiloysan 1 litre, 50 kiloysan 2 litre, 75 kiloysan 3 litre, 100 kiloysan 4 litre suyu tüketebilirsin. 125-150 diye gider. Eğer 150 kiloysan 6 litre su içmen gerekiyor. Senin vücut ağırlığına göre. Bu videoda vereceğim bilgiler bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.